Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyim. Her yer çiçekle dolmuş. Şimdi sizlere bu güzellikleri göstereceğim. Şöyle bir şu açıdan göstereyim, bakar mısınız? Muazzam görünüyor. Harika çiçekler gelmiş. Şöyle antoryumlar doksan dokuz doksandan. Ama envai çeşit arkadaşlar. Şu siyah olanlar da çok güzel. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten muhteşem görünüyorlar. Ay Allah'ım, ne kadar çok gelmiş, ne kadar güzeller. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Muhteşem görünüyor. Arkadaş şeflera. Şurada paşa kılıcı sansevieria doksan dokuz lira bunlar. Şöyle güzellikler. Aşk merdivenleri. Böyle. Bunlar da yüz lira arkadaşlar. Şöyle sukulentler. Bu şekilde kaktüsler. Şöyle minik begonyalar, şeker begonyalar. Şöyle çeşit çeşit begonyalar. Bu şekilde telgraf çiçeği. Şimdi şuraya bakalım. Yine burada antoryumlar var. Atatürk çiçekleri yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle de fiyatını göstereyim. Bakarsanız harika Atatürk çiçekleri var. Burada çok güzel aşk merdivenleri var. Şöyle aloe veralar yirmi dokuz doksanmış, indirimdeymiş. Aloe veraları da size göstereyim. Dolu dolu formları. Bakın ne kadar güzel gözüküyor. Şimdi bu kısma geçelim. Ay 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 envai çeşit Atatürk çiçeği var arkadaşlar. Şöyle bunların hepsi yüz kırk dokuz doksan. Renklerini size göstereyim. Çok güzeller ama. Bu şekilde Benjaminler iki yüz otuz dokuz lira. Ay şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Devasa olmuş. Şöyle yandan size göstereyim bu güzellikleri. Çok güzeller. Aşk merdivenleri de burada. Gerçekten muhteşem türler gelmiş. Botanik bahçesine dönmüş Migros. Şöyle güzellikleri. Şurada rozet çiçekleri var arkadaşlar. Vinkalar. Şöyle de diğer güzellikler. Burada da ejder meyvesi var. Ama şu görüntü muazzam. Muhteşem görünüyor. Gerçekten harika. Bir tanesine yakından bakalım. Şöyle köşedekine bakalım. Şöyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Muhteşem. Ve sadece yüz lira. Eğer antoryum sevenler varsa flamingo çiçeği olarak da bilinir arkadaşlar. Siyah rengi de özel bir renktir. Bu güzellikleri kaçırmayın derim. Şöyle size göstereyim.
Bu şekilde harika aranjmanlar gelmiş arkadaşlar. Şöyle ekeveryalı, e, kalonşeli güzel bir aranjman. Bakın çok güzel kozalak da konulmuş. Harika görünüyor. Bunun fiyatını göremedim. Eğer fiyatını bulursam altına eklerim. Şöyle göstereyim. Çok şirinler. Burada da bir kasa tavşan kulağı kaktüs var. Opuntia arkadaşlar. Şöyle. Tohumları çok güzel gözüküyor. Ama şu aranjmanlara bayıldım. Çok şık duruyor. Bakın yeşim ağacının variegatası. Bu da agovides. Şöyle. Burada da yine yeşim ağaçlı. Burada para ağacı var. Şöyle güzellikler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz birbirinden güzel sukulentler aldım. Şöyle bu güzellikleri Hobi Evim otuz sekiz isimli bir Instagram hesabından aldım arkadaşlar. Canlı yayından ilk defa alışverişimde ama çok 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 memnun kaldım. Ee, Serap Hanım'dan almıştım. Şöyle göstereyim sizlere. Harika türler. Şimdi bunları şu beyaz tabii benim kare saksılarımı alacağım. Ee, on beşlik saksıları alacağım arkadaşlar. Bir kısmını da e, turkuaz saksılarımı alacağım. Balkon demirlerinde asıl olan turkuaz saksılarını alacağım. Karamel. Güzel mi annem çiçekler? Güzel mi kuzum? Karamel de burada beni izliyor. Şimdi bunları e, telefonu sabitliyorum. Bu güzellikleri hemen saksılarına alalım. Bunlar saksısız geldi arkadaşlar. Saksısız gönderim. Bu şekilde kargo maliyeti de uygun oluyor. Şöyle ayarlayarak size bunları göstermeye çalışayım. Şimdi kaktüs ve sukulent toprağım arkadaşlar. Benim kaktüs ve sukulent toprağım biliyorsunuz içerisinde e, kokopit var, perlit var. Çok az perlitim. Pomza, lav taşı, lav kırığı, solucan gübresi, odun külü, odun kömürü arkadaşlar her şey var içerisinde. Yumurta kabuğu, tarçın hepsinden var. Şimdi şöyle dikeceğim noktaya biraz solucan gübresi ekliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde solucan gübresini ekledim. Şimdi onun şu <coughs> pardon şu arkada heh, yavaş salınımlı gübreye bakmıştım. Gördüm. Şimdi arkadaşlar e, şu kısımlarına yavaşlatarak size şöyle göstereyim. Şuradan başlayalım. Arka e, kısmı da ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle harika fuşya rengiyle çok güzel bir afterglow var arkadaşlar. Bu güzelliği hemen alıyorum. E, bunu aranjman içerisine dikmeyeceğim çünkü suyu çok seviyor. Daha önce afterglow yetiştirdim. Yaz sıcaklarında kaybettim arkadaşlar. E, suyu çok sevdiği için aranjman içerisinde sürekli susuz kalıyor. Olduğu bölgeye su vermeye çalışıyorum. Şöyle bir güzellik.
Hemen bunu, kökleri bakın temizlenmiş ama bunu ilaçlayacağım arkadaşlar. Dikim yaptıktan sonra ben bu türleri hepsini ilaçlayacağım. Bu şekilde yerleştiriyorum. Ee, üzerine mutlaka ben yavaş salınımlı gübre ekliyorum. Ama şu an toprağını koyduktan sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Solucan gübresi de köklere etki etsin diye özellikle üst kısma koydum. Direkt sularken alt kısma doğru geçer. Şöyle dikimini yapalım. Çok az köklerine bastıracağım. Bu şekilde yerleştiriyorum. Muhteşem bir tür. Bunu iki yüz elli liraya aldım arkadaşlar. Özel bir tür. Ee, ama rengi gerçekten muhteşem oluyor bu türün. Rengine hayranım. Rengini görünce zaten vazgeçemiyorsunuz. Yazın aşırı sıcaklarda çok fazla sukulent kaybım oldu. Bunları sizlerle paylaştım. Tür kaybettim arkadaşlar. Balkonum elli derecenin altına inmediği dönemlerde aşırı sıcaklardan kökler zarar gördü. O dönemde bu güzelliği kaybettim. Şimdi elimde olduğu zaman fırsat buldukça, bütçemi ayarladıkça azar azar almaya çalışacağım ama özel türlerden almayacağım. Çok özel türlerden, Korelilerden almayacağım arkadaşlar. Şimdi bunun yerine diktim. Hemen bakın dip kısmına yavaş salınımlı gübreden ekliyorum arkadaşlar. Bu çok hızlı gelişim gösterecek. Şimdi sonbahar ayı inanılmaz güzel gelişim gösteriyor. Üzerine de şu da zeolitim. Böyle konserve kavanozuma, kavanozuma zeoliti döşemiştim. E, dökmüştüm içerisine. Şimdi toprağın üzerine döşeyeceğim. Bu da volkanik kayaç türü, e, inanılmaz bir mineral içeriyor. Ayrıca arkadaşlar toprak karışımı içerisinde de var. Geçirgenliği sağlıyor ve e, gözenekli yapısı sayesinde toprak içerisindeki nemin, e, eğer normalde buraya bir çakıl taşı yerleştirmiş olsaydık içerisindeki nem havalanmayacaktı. Nem uç, uçuşmayacaktı. Ama zeolit gözenekli yapısı sayesinde içindeki nemi bırakıyor. O nedenle çok güzel koruyor. Ayrıca yazın sıcaklardan, kışında aşırı soğuklardan köklerin etkilenmesini en aza indiriyor. Şöyle, bu tamam arkadaşlar. Evet. Bunu arkaya alalım. Sıradakine geçelim. Yine böyle buraya da şu güzel Aeonium türünü ekleyeceğim arkadaşlar. Harika bir tür bakın.
Şu hemen alttaki sararan yapraklarını alalım. Bu kargodan geldiği için bugün sulamasını yapmayacağım. Bunları bakın susuz oldu, susuz gönderdikleri zaman çok güzel, e, hiç yaprak kopmadan harika geliyor. Ama suya doygun gelmiş olsaydı arkadaşlar bu güzellik maalesef yaprakları kırılırdı. Şöyle tam da ayarlayarak dikeceğim. Aynıyumlarda e, geniş saksıları seviyor. Birazcık solucan gübresi toprağında var. Yine şuradan şöyle normal sukulent toprağımı ekliyorum. Hafifçe bastıracağım. Her saksı değişiminde çok fazla balkonu batırıyoruz. Sonrası ilaçlamaydı, balkonu temizliğiydi, yıkamasıydı derken saatlerce uğraşıyoruz. Şöyle hafifçe daha solucan gübresi üzerinden geçtim arkadaşlar. Burada da yine sukulent toprağımdan. Çünkü bunlar sulandıktan sonra birazcık bunun çekme payı var. Yani toprak aşağıya doğru birazcık inecek. Onu da ayarlıyorum. Şöyle kökünü de hafifçe bastırıyorum. Biraz daha yukarıya dikmem gerekecek. Yaprakları değmemesi lazım çünkü. Değerse sulama sonrasında yaprakları çürür arkadaşlar. Şimdi üzerine zeolit zamanı. Önce yavaş salınımlı gübre ekliyorum. sekiz dokuz ay etkili harika bir gübre. bir litre toprağa bir çay kaşığı koyuyorsunuz arkadaşlar. Osmocote Ekant bunun adı. Bu dengeli, tam sukulentlerin ihtiyacı olan mineraller, vitaminleri var. Şimdi üzerine şu kıymetli zeolitimden ekliyorum. Zeolitin kargo açılımını paylaşmıştım sizlere. Ee, Beybek zeolit arkadaşlar, yirmi beş kiloluk çuvallarda aldım. Ee, P T T A V M'den aldım. P T T A V M'nin e, Beybek gübrenin, Beybek'in tüm ürünleri var ve daha uyguna geliyor. Bu nedenle zeolitimi, Beybek toprağımı, Beybek'in birçok büyük çuvallardaki ürünlerini P T T A V M'den alıyorum.
Ama küçük paket alacaksam onları Trendyol'dan almaya çalışıyorum. Şöyle. Bu güzellik de hazır. Saksıya da çok yakıştı. Beyaz saksıyı çok seviyorum ben. İnanılmaz şık duruyor. Şöyle. Evet, bu da hazır arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Hemen yer değiştirelim. Birazcık kamera açısını ayarlayalım. Umarım görülebiliyordur. Evet. Şimdi buraya hangisini alalım? Şundan bir tane seçeceğiz arkadaşlar. Şu pikrozu seçiyorum. Allah'ım sen ne kadar güzel bir şeysin. Maşallah, sübhanallah. Şu güzelliği alıyorum. Anaç boyda. Bunun arasındakileri arkadaşlar şu cımbızla alacağım. Şu elyafları aralarından temizliyorum. Bol yavrulu, rengi harika, formu harika bir pikrus. İnşallah sevgiyle büyütmeye devam edeceğim. Şöyle, evet, kontrolümü yaptım. Şimdi peçetesini dikkatlice çıkartıyorum. Bantla sarılı olduğu için birazcık zor çıkartacağım. Hemen, evet arkadaşlar gördünüz. Şöyle harika bir güzellik. Şu alttaki kuruyan yapraklarını alalım. Hiç onlar yormasın bitkimizi. Yavruları da var burada. Bakın, hatta minnacık bir yaprak düşmüş. O da orada bebiş vermeye çalışıyor. Bakar mısınız formun güzelliğine? Maşallah, sübhanallah. İnşallah bu güzelliği de sevgiyle büyüteceğim. Şöyle çukurunu açıyorum. Şöyle kamera açısını birazcık değiştireceğim. Şöyle ayarlayalım. Evet, pikruzu oturttum. Şimdi birazcık kök kısımlarına solucan gübresinden ekliyorum. Çünkü tekrar ben bunu gübrelemeyle uğraşmayacağım arkadaşlar. Bu nedenle sonbahar gübrelemesini yapmış oluyorum. Şimdi üzerine sukulent toprağımdan ilave ediyorum. Şöyle Biraz bastırıp kökünü sabitliyorum arkadaşlar. Ee, bu grapto türü. Şimdi bu e, suya doymuş, doygun olduğu için yaprakları o kadar sert ve dolgun ki onun için çok dikkatli davranıyorum. Eğer bu tür susuz olsaydı bu kadar dikkat gerektirmezdi. Şöyle çeviriyorum. Her bir yönünden de incelemiş olalım. Ben buna insektisit ilaçlaması yapacağım arkadaşlar. Birazdan unlu bit ve böceklere karşı, böceklenmeye karşı koruma amaçlı ilaçlama yapacağım. Evinizde yeni aldığınız tüm bitkileri ilaçlamanızı öneririm. Dışarıdan gelen. Çünkü bunlarda bir hastalık varsa, eğer benim kadar da çiçekleriniz çoksa balkonda hepsine yayılır ve arındırmanız daha zor olur. Bu nedenle ilaçlamaya dikkat edin derim. Şöyle güzelce, evet, oturttuk arkadaşlar. Ve şimdi yavaş salınımlı gübre sıradaki. Hemen şöyle aralarından, çünkü buralara şimdi zeolit ekleyeceğim. Gübre zeolitin altında kalacak. Onu da ekledim. Gübrem de az kaldı. Gübre takviyesi de gerekiyor. Şimdi zeoliti sıra geçti arkadaşlar. Şöyle güzelce toprağa örtelim. Kışın köklerin üşümesini engellesin bu güzellik. Artık sonbahar geldikçe renklenmeler arttı. Birbirinden güzel renkler ortaya çıktı. Yazın sıcaklarda renk kaybına uğruyor sukulentlerimiz. Ama havaların serinlemesiyle özellikle gece ısıları çok düşüp gündüz ısıları güneş olduğunda, gece ısıları düşüp gündüz de güneş olduğunda inanılmaz renkleniyor arkadaşlar. Hava kapalıyken o kadar renklenmiyor. Ama soğukla birlikte sukulentlerimiz strese giriyor ve çok güzel renkler elde ediyoruz. Harika renkler oluyor. Zaten biz de o renklerine, formlarına aşığız. Şimdi tekrar renklenmeler başladı. Ben Gaziantep'te yaşıyorum. Gaziantep'in soğuğu da gerçekten çok ayazı da çok e, keskin oluyor. İnanılmaz renkleniyor. Ama yazında bir o kadar da sıcak oluyor arkadaşlar. Ben konuşuyorum ama telefonun hafızası dolmuş. Bu nedenle video yarıda kesilmiş arkadaşlar. Şimdi bu Pikruz'da Zeolitini ekledim. Bu da hazır artık. Şimdi diğer türüme geçeceğim. Şöyle arada çok az bir boşluk kalmıştı. Onu da dolduralım. Bu güzellik de artık hazır. Şöyle göstereyim size. O da muhteşem görünüyor. Şimdi buraya bir tane şu graptoyu buraya almayacağım arkadaşlar. Ama şu bir Mirinea'yı almak istiyorum. Bakın şöyle. Şunu dikkatlice alalım. Ama bu da e, turkuaz saksıda çok güzel olur. Başka hangi tür alalım diye bakıyorum. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Çok güzel. E, turkuaz saksıyı alacağım arkadaşlar. Bunu da vazgeçtim. Turkuaz saksıda alacağım. Yani dış kenarlık, kenarlardaki şu saksıları alacağım. Orada büyümeye devam etsin. Şimdilik bu kadar olsun. Çünkü telefonda da hafıza kalmadı. Devam edemeyeceğim. Böyle arkadaşlar şu muz sukulentim de iyice büyüdü. Buna da bir çözüm bulmam lazım. Devasa oldu. Şu an gün batıyor arkadaşlar. Bu nedenle net çıkıyor mu bilmiyorum. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.